Saçının önünü yine Çeşme otobanı gibi dikmişsin havaya.
Ha, çok komik, Çeşme otobanı öyle mi?
Ha. Evet, böyle dümdüz. Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız.
Evet.
Kameraya sığmamız birazcık zor oldu boyutundan <laughs> ötürü Alp'in. Ama yine başardık. Ee, bugün ne videosu çekiyoruz?
Ben ablama makyaj yapacağım.
Evet, normalde bu tek erkek arkadaşım bana makyaj yapıyor. Ama biz bunu birazcık modifiye ettik ve kendimize uyarladık. Bugün Alp bana makyaj yapacak. Ee, daha önce hiç makyaj yaptın mı Alp?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır. Hiç.
Bu arada şu an önümüzde bir sürü makyaj malzemesi var. Fırçaları çıkardım. Her şeyi çıkardım. Yani normalde günlük makyajımda kullandığım, hatta böyle birazcık daha gece makyajında da kullandığım şeyleri önümüze serdim. Alp'in bunlarla ilgili herhangi bir fikri yok.
Hiç.
Hiçbir fikri yok. Ee, bakalım bana nasıl bir makyaj yapacak bugün. Merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Ben sana hiçbirinin ne işe yaradığını söylemiyorum şu an. Sen bir bak bakalım.
Ben de bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun zaten.
Tamam. O zaman
Ha. Nereye başlıyorsun?
Clinique.
Clinique değil, kliniğin göster oraya. Bir rujuyla.
Şöyle göstereyim.
Öyle görmüyorlar. Ha, öyle göster. Kliniğin rujuyla <laughs> başlayacakmış makyajı. Biz de hep rujla başlarız. Gülme. Güldün mü?
Tamam, şey yap şimdi. O dudak hareketi var ya bir tane.
Ne yapayım?
Dur.
Öyle mi? Ay.
Acıdı mı?
Hayır.
E, Oraları ben şeyle yaparım.
Neyle?
Kontür geçeceğim oralardan da düzgün.
<laughs> Kontür geçeceksin.
Biraz daha dur. Olmadı. Ha, bunu biliyorum. Bu en
Neymiş o?
sevmediğim şey.
Ne? Niye sevmiyorsun?
Fondöten.
Fondöten. Niye sevmiyorsun fondöteni?
Yapan var çok okulda ya, o yüzden hani böyle bazen yapıyorlar, burada böyle çizgi gibi duruyor sadece. Hani böyle sanki sınır gibi, anladın mı?
Hı. Ha, fondötenin rengi uymayınca yüzüne başka bir surat takmışsınız gibi oluyor.
Evet.
Onu diyor Alp.
Tamam, başlıyoruz.
Onu e, nasıl sürmeyi planlıyorsun? Ha.
Dur, bunun bir tane aparatı yok mu?
Aparatı bak, bir sürü şey var önünde.
Böyle mi?
Bilmiyorum ben.
<laughs> Bunun kullanım şey yok mu? Kılavuz falan. Ne, yat biraz şöyle.
Kullanım kılavuzu. Ya yatıyor mu şöyle?
Bu akı şey böyle sıvı bir şeymiş o.
Sıvı bir şey.
Çok mu?
Yani durur herhalde diye düşünüyorum. Ha, tamam.
<laughs> Ne oldu?
Ne bileyim, bir derin bir nefes alma ihtiyacı hissettim.
Göremiyorum burayı. Oldu ya, olmuştur inşallah.
Akıyor galiba. Akıyor mu?
Akmıyor.
Tamam.
O rötuşları elle yapacağız galiba.
Bir sürü şeyler var önünde, bak bakalım.
Ya bunlarla yapılmaz sanki. Bunlar bunlar gibi.
Bir bak bakalım. Bir bak bakalım.
Bu bu bu.
Hijyen. Hadi bakalım.
Bu biraz şey böyle iğrenç bir şey gibi geldi bana ama.
Ne? Ne o? Ha, makyaj süngeri iğrenç bir şey gibi gelmiş. Ha, kaldım böyle donacak suratımda. Ha.
Vallahi be, güzel şey oldu ha. Sanki buldum.
Ne oldu? Buldun mu? Hmm. Bu arada şu an bana sürdüğü Bourjois'ın Healthy Mix fondöteni. Ben bunu çok severek kullanıyorum.
Bir saniye, doğru bir şey mi yaptım şu an?
Bilmiyorum artık, <laughs> göreceğiz bakalım. Alnım boş mu kalıyor?
Aa, anladı değil mi? Alın yazısı.
Alın. <laughs> Alın yazımı fondötenle yaz ablacığım.
Saçlarını çek. Şuradan bak.
Ha, sen tut elini.
Çok koydum şu tarafa, dur orada.
<laughs> Porselen makyaj mı yapıyorsun?
Yedirelim bunu. Bunu kullanacağım şimdi.
Ha.
Bakalım.
H and M'in geçenlerde aldığım Face Sculptor'ını kullanacakmış Alp.
Evet.
Hadi bakalım, görelim.
Bir şey olmadığını düşünüyorum şu an ama.
Renk geldi mi? Biraz yüzüme.
Aa evet.
<laughs> O nasıl bir heyecan?
Seni böyle Çin bebekler gibi yapacağım. Şey oluyor ya hani böyle.
Aha, teşekkür ederim. Diğer yanağım yok mu benim şu an? Şu yanağımı şöyle göstereyim size.
Ben abi o taraftan dolaşıp geleyim mi?
O taraftan dolaşıp gelme. Ben döneceğim sana. Evet.
O zaman başka bir teknik kullanalım biz de.
Nasıl bir teknik? <laughs> Oo, sıva sıva, boydan boya.
<laughs> Ne? Dur. Kapatmak da istemiyorum. Dön biraz bakayım. Ben çıkıyorum değil mi bu arada?
Hı.
Şimdi neye geçelim? Şu neymiş? Super Curler, Super Curler diyor.
Ne yani bu?
Volüm maskara.
Yani maskara.
Maskara.
Tamam.
Kirpiklerine süreceğiz bunu biliyorum.
Biliyor musun? O mantığı.
Şu gel. Kör etmek istemiyorum seni.
Tamam.
Ya şöyle bir şekli var. O zaman ben de böyle yapacağım.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir de bunun böyle makas gibi bir şey var biliyor musun?
Kirpik kıvırıcı mı?
Aynen, benim arkadaşım var okulda.
O, o beni bile korkutuyor.
Ondan biliyorum. Aynen tam böyle hani böyle şöyle bir şey yapıyorsun ya. Kırılacakmış gibi çok küçük. Alta sürülüyor değil mi?
Hı hı.
Kaldır kaşlarını.
Kaşlarımı nereye kaldırayım?
Gözlerini. Biraz daha tam.
<laughs> Gideyim mi?
Kaldır kaldır.
İmdat.
Ablamı kör etmek istemiyorum.
Ee, ne oluyor?
Onlar nasıl silinecek?
Bilmiyorum artık, sen biliyorsun.
Ya bunların bezi yok mu hiç? Ne olduğunu bilmediğim şöyle bir şey var.
Göster. Ne olabilir sence?
Neymiş, ne yazıyor bunda? Nereden başlıyor? Becca Becca.
Beka beka. Ne olabilir sence yani bir bakınca? Oradan değil. Neye benziyor?
Bu da yanağına sürdüğüm şeyin aynısı mı?
Alp şu an Becca'nın e, Champagne Pop isimli aydınlatıcısını sürüyor. Tampon hareketlerle. Sence nasıl gözüküyor?
Ben zaten makyajı çok böyle sempatim olan bir insan değilim. Ama
Neden?
ha?
Sevmiyor musun makyaj?
Yani seviyorum ya. Seviyorum. <laughs>
Sevmiyor. Söyle canım oğlum.
Sevmiyorum çok.
Niye?
Çünkü böyle gerçekçi gelmiyor bana pek.
Hmm. Makyaj yapan kızlar?
İlla güzeli vardır ama.
Ha.
Of çok kötü oldu bu. Tamam yeter bu kadar aydınlanmak.
Bayağı öyle bir aydınlandım ki yeni bir icat yapacağım birazdan.
Şimdi... Aa, bunu biliyorum. Bunu zaten herkes sürüyor okulda.
Ne o?
Rim, şöyle göstereyim ilk başta. Okuyamayacaksınız ya ama.
Söyle.
Rimmel London Exe, Exaggerate Eyeliner.
Exaggerate. Neymiş? Eyeliner.
Ama bunu nasıl süreceğim çok kötü olacak kesin.
Kapayım mı gözümü?
Kapa.
Tamam.
Ne, nereye sürdüğümü unuttum. <laughs> Şuraya mı sürülüyordu?
Bilmiyorum, bak bakalım.
Şuraya sürülüyor.
Müsait bir yere sür. Amy Winehouse mu yaptın beni?
Keşke öyle olsa.
Gerçekten mi?
Böyle mısır şeyleri gibi olacaksın.
Oley. Kleopatra makyajı.
Sana böyle şey yaptım tam. Luigi bıyığı.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Luigi bıyığı alalım.
Bıyık mı çizdin gözüme?
Göster be ilk önce.
Nasıl oldu?
Yaklaş biraz daha. Biraz yaklaş.
Eyeliner'ım.
Görünmüyor çünkü. Sen de görem.
Eyeliner. En son yaklaşacağım. Sen bitir. En son.
<laughs> Punkçı gibi oldu.
En sonunda kim dayak yiyecek bakalım göreceğiz.
Ama bak onu yine eyeliner yapıyorum. Eyeliner. Yanlışlıkla değil dedim ama bir şey olmadı. Sanatımı engelliyorsun.
Ben mi?
Evet.
Daha ne yapayım? Ters takla mı atayım?
Şimdi bak bakayım bana.
Hı.
Son güle benzedim.
Songül kim?
<laughs>
Songül'ün görüntüsünü şu an bu araya koymaya çalışacağım. Songül'ün kim olduğunu. Bakalım siz de biliyor musunuz kim olduğunu?
Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşta aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın.
Şöyle gösterelim.
Bunu kullanacak mısın?
Şimdi eline süreceğiz galiba bunu.
Hı. Ne eli ya? Ele makyaj mı yapılıyor?
Of your hand diyor.
He, paletin ismi o, In the Palm of Your Hand. <laughs> Elime sürecekmiş farları. Nasıl fikir?
Far nereye sürülüyor?
Dişime sürüldü mü sakın?
Evet.
Ya ay ya. Hadi.
Bir saniye. Şimdi nereye sürülüyor? Bana bir ipucu ver.
Ay ipucu yok ki. Farlar nereye sürülür? Şimdi far kelimesinden türet bakalım. Far nedir far?
Göz.
Far neresi arabanın?
Göz yani göz gibi.
Ha o zaman?
Göz altı.
Herhalde bilmiyorum.
Tamam. Bundan neyi sür, nesi neyi sürebilirim?
Hı.
Bununla sürülür herhalde. Ay kapat gözlerini.
Şimdi Alp Sexy isimli farı gözüme uyguluyor.
Neyse şimdi ablamı çok güzel bir hale gel... Oh.
<laughs> Ne oldu?
Gözlerini kapat.
Hı?
Şimdi ablama far çektim.
Far çektin.
Sürdüm. Çekmek mi sürmek mi ne?
Neresine?
Gözünün altına ve üstüne. Bence gayet güzel oldu.
Ha.
Şahsi görüşümce. Biraz dayak yemiş gibi oldu ama
Kaşlarıma bir şey sürdün mü?
ne sürdüğünü bilmediğim için
E bir bak bakalım.
ne, ne, ne iyi gider oraya.
Önündekilere bak, ne iyi gider kaşlara.
Wet n Wild Mega Clear diye bir şey.
Hı hı.
Ha, Brow and Brow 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 and Lash diyor.
Yani o zaman.
Maskara. Ya kaş ve kirpikte oluyormuş.
Ha, o zaman ne yapacaksın?
İkisine de sürüyorum. Tamam, şimdi de ablama şu kaş maskarası mı oluyor artık? Ne oluyor tam ismini bilmiyorum.
Ha.
Ondan yaptım. Aa, daha başka ne yapabiliriz? Şu, şunları şu ortadan birleştirsem gözlük gibi olsa.
Bana bak, dayağı yiyeceksin şimdi ha. Evet, bitti mi?
Ya ben şu ruj, ruj kısmı ruj nasıl düzeltilir? Ben bilmiyorum ama şuydu. Bu değil mi? Kızların sivilce kapatmak için sürdüğü şey. Değil mi?
Hı. Ruju düzeltme işlemi devam ediyor.
Hiç şöyle yap.
Şöyle mi?
Hayır. Hah.
Aa, aman tanrım.
Yap.
Hannibal filmindeki kurbanlar gibi. Akşam Karaköy'e gitme makyajım sanırım hazır. Artık bakabilir miyim? Ne?
Öp.
Öpeyim. Böyle bununla mı öpeyim?
Ee, öpmeye de boşver vazgeçtim düşününce pek.
Tamam.
Mantıklı gelmedi.
Evet, şimdi kameraya doğru.
Güzelsin yine ya. Her haline güzelsin.
Ya!
Vefalı bir kardeş olarak.
Sanki bir otuz yaş yaşlandım. Ne diyorsun? Siz ne diyorsunuz? Makyajım nasıl olmuş? Yorumlarınızı aşağı lütfen yazmayı unutmayın. Şimdi Alp yaptığı bu mükemmel makyajın detaylarını sizinle paylaşacak. Nasıl bir çalışma oldu?
Şimdi saçlarını yine geriye alalım bir sene.
Evet.
Sürreal bir çalışma oldu. <laughs>
Sürreal bir çalışma oldu.
Gerçeklikten tamamen uzak.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yakın zamanda
Tekrar makyaj yapacağım ablama.
yakın zamanda yeni videolarda görüşmek üzere.
<laughs>
Bye bye.